Bilim Haberleri.
Bilim literatürüne bir ara fosil aldatmacası daha eklendi. Evrimci bilim adamları geçtiğimiz günlerde kamuoyuna yeni bir sözde ara fosil tanıttılar. Archicebus achilles. Çin'de bulunan sincap büyüklüğündeki elli beş milyon yıllık bu tarsiyer fosili günümüzde yaşayan cadı makigiller familyasındandır. on yıl boyunca bu fosili inceleyen evrimci bilim adamları fosilin topuk ve ayak kemiklerindeki ufak bir farklılık nedeniyle bu canlıyı insanlarla primatlar arasındaki sözde ara geçiş formu olarak geçtiğimiz günlerde kamuoyuna tanıttılar. Oysa bu fosil günümüzde Güneydoğu Asya'da yaşayan cadı makigil primatlarıyla aynı özellikleri taşımaktadır. Fosilin kafatası, dişleri, eklemleri, kemikleri, iskelet yapısı günümüzde yaşayan tarsiyerlerin aynısıdır. elli beş milyon yıllık bu fosildeki tek farklılık topuk ve ayak kemikleridir. Ayak ve topuk kemikleri de günümüzde yaşayan marmosetlerin yani cüce maymunların aynısıdır. Fosili incelediğimizde kafatasından ayağına kadar mükemmel bir canlı ile karşılaşmaktayız. Ancak evrimci bilim adamları her zamanki klasik yöntemlerine başvurup bu fosilin iki farklı canlıya ait özellikler taşımasını evrimleşmeye delil olarak kullandılar. Oysa bu tamamen bir aldatmacadır. Çünkü günümüzde de hem sürüngen hem memeli özellikleri taşıyan platypus gibi mozaik canlılar yaşamaktadır. Bunlar hiçbir şekilde ara geçiş formu değildir, kendilerine has türlerdir. Archicebus achilles ise bir mozaik canlı değildir çünkü bu fosil baştan aşağıya memeli hayvanlara ait özellikler taşımaktadır. Yani evrimcilerin iddia ettiği gibi sözde ara geçiş formu olmakla hiçbir ilgisi yoktur. Bugüne kadar yeryüzünde yaşamış ancak sonradan soyu tükenmiş milyonlarca canlı vardır. Bilim adamlarının tahminlerine göre yeryüzünde bugüne dek var olan türlerin yüzde doksan dokuzunun soyu tükenmiştir. Soyu tükenen canlıların oranı neredeyse yüzde yüz iken, bilim adamlarının buldukları fosilleri soyu tükenmiş canlılar sınıflandırmasına almayıp sözde ara geçiş formu olarak nitelendirmeleri tamamen bir oyundur. Archicebus achilles de mükemmel işleyen bir vücut yapısına sahip, geçmişte yaşamış ancak bugün soyu tükenmiş bir canlı türüdür. Örneğin Yeni Zelanda'ya özgü moa kuşlarının soyu bin dört yüzlü yıllarda tükenmiştir. Ancak evrimciler bu kuşun fosilini bulsalardı, şu an buldukları her soyu tükenmiş canlı fosilinde yaptıkları gibi muhtemelen moa'yı da dinozorlarla kuşlar arası sözde ara geçiş formu olarak adlandırırlardı. Çünkü moa uçucu kanatları olmayan bir kuştur. Nitekim evrimciler sölekant fosilinde de bu oyunu oynadılar. Sölekant fosilini bulduklarında yüzgeçlerindeki kemikli yapıdan dolayı balıklarla sürüngenler arasında ara geçiş formu olduğu iddiasında bulunmuşlardı. Ancak soyu tükendi zannedilen sölekantın yaşayan örneği Güney Afrika'da bulununca evrimcilerin oyunu bozuldu.
Sölakant ara geçiş formu değildi. Her şeyle mükemmel, tam bir dip balığıydı. Her ara geçiş formu iddiasında olduğu gibi evrimciler insanlarla primatlar arasında sözde ara geçiş formu olduğunu iddia ettikleri Archicebus achilles fosili içinde özür dilemeye mecburdurlar.